Güneşler dünyada yaşayamazlar. Elif ve arkadaşları iki perişler. Bırak bırak. Yeryüzünden zerreye. Perişte tini burada. Ah merakla. ah. Gökyüzünde başlayan macera yeryüzünde devam ediyor. Ne yapsak? Ne yapsak? Böyle havaya fırlatalım. Kimse onları görmeden zerreye dönebilecekler mi? Hemen gitmesinler. Yapacak bir sürü şey bulurum ben. <laughs> Ama mecburen gitmeliler Kerem. Asıl soru şu. Nasıl göndereceğiz? Sahaya iniyoruz. Eğlenceye geçen sene kaldığımız yerden devam ediyoruz. Peris? Nereye gitti? Kayıp mı oldu acaba? Perişler aşkına. Elif ve arkadaşları 2 Perişler. 25 Ekim'de sinemalarda.